اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهِ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ. Onlar ki Allah'ın adı anıldığı zaman kalpleri ürperir. وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ. Onlara isabet eden şeylerde sabrederler. Dikkat ettiniz mi? İsabet ettiği bir zaman bir şey sabreder. Oturdukları yerde sabır yok. Müslümanca bir hayat yaşamak için mücadele ederken sıkıntıya maruz kalır da onun için sabreder. İsabet ettiği zaman bir şey sabrederler. وَالْمُقِيمِ الصَّلَاةِ. Namazı dosdoğru kılarlar. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Ve rızık olarak verdiklerimizin bir kısmından, hepsini değil ama infak edilmesi gereken miktarı infak ederler, Allah yolunda harcarlar bunlar. Muhbitin bunlardır. Alçak gönüllü ve mütevazi diye Allah'ın övdüğü kimseler bunlardır. Allah anıldığı zaman kalpleri ürperen, bir şey dokunduğu zaman sabreden, direnen, namazı dosdoğru kılan ve hayatın merkezine infakı yerleştiren. Allah anıldığı zaman veya Allah'ın ayetleri okunduğu zaman Müslümanın tavrıyla alakalı üç ayeti de hatırlatayım. Furkan yetmiş üçüncü ayet. Rahman'ın kullarından bahsederken Rabbimiz der ki: وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ. Rablerinin ayetleri kendilerine hatırlatıldığı zaman lem yehirru aleyha summen ve umyana. Sağır ve kör kesilmezler. Görmezden ve duymazdan gelmezler. Ayet okunuyor diye ciddiye alırlar. Hiçbir şey duymamış gibi davranamazlar. Ayet okundu, sağır ve kör kesilmek imanla alakalı bir problemimizin olduğunu işaretidir. Velev ki lafız bile olsa, velev ki lafız bile olsa, bir yerde Kur'an okunduğu zaman birisi konuşuyorsa, onun Kur'an'a saygısızlığı tescillenmiş demek. İmanla alakalı problemi var demek. Allah'ın ayeti okunuyor ya. Nasıl konuşursunuz? Bir hüküm ifade ediyor. Allah'ın ayetiyle alakalı bir hüküm söyleniyor Müslümana. Müslüman eh, kem, küm, ama, ema falan, lakin, fakat. Olmaz. Kör ve sağır kesilemezsiniz. Allah'ın ayeti hatırlatıldığı zaman sağır ve kör kesilmezler. Enfal ikinci ayet-i kerimede de müminler o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Ayetler okunduğu zaman imanları artar. Ne kadar ayet, o kadar güçlü bir iman. Mümin budur.
Zümer yirmi üçüncü ayet-i kerimede ise Allahu nezzele ahsenel hadis kitaben müteşabihen methani. Allah Teala sözlerin en güzelini müteşabih olarak birbirine benzeyen ifadeler gibi indirdi. Tekrar tekrar edilen ayetler halinde indirdi. Tekşa'irru minhu culudüllezine yahşevne rabbahum. Rablerinden korkanların derileri ürperir. Hani tüyleri diken diken olmak diye ifade ediyoruz ya, Kur'an okunduğu zaman hiçbir şey olmamış gibi davranamaz Müslüman. Derileri ürperir. Derileri diken diken olur. Sümme telinu culuduhum. Sonra yumuşarlar. Ve kulubum ila zikrillah. Allah'ın zikrine karşı yumuşak bir hale geçerler. Nedir bu? Allah'ın ayetleri Allah anıldığı zaman hiçbir şey olmamış gibi tavır takınmak o insanda bir takım şeylerin ciddi anlamda eksikliğinin de işaretidir. Bu bağırıp çağırmayı gerektiren bir şey değildir. Coşmak ve cezbeye düşmek demek değildir. Allah anıldığı zaman, Allah denildiği zaman, ayet okunduğu zaman cezbeye düşmek, coşmak, hay huy bağırmak, çağırmak demek değildir. Kurtubi, büyük müfessir rahimehullah, defterlere atmış anlaşılan, bu ayeti tercüme tefsir ederken diyor ki, cümle aynen ona ait olduğu için okuyayım. Cümle bana ait olsa eleştirilirim biliyorum. Ben de topu taca atıyorum yani. Kurtubi diyor ki, Allah'ı bilip tanıyanların, onun azap ve cezasından korkanların hali budur diyor. Yani kalpleri ürperir. Bid'atçı, sapık ve bağırıp çağıran, avam ve cahillerin yaptıkları gibi çıkardıkları sesleri eşeklerin anırmasını andıranların bağırışları gibi bağırmazlar. Çok enteresan. Benzerini aynen Enfal suresinin ikinci ayetiyle alakalı da söylüyor. Dolayısıyla ürperti demek illa da bağırıp çağırmak, slogan atmak demek değil. Değişebilmektir. Harekete geçebilmektir. Ayet okundu. Düğün ortamındasınız. Gayrimeşru bir işe yelteniyorsunuz. Vazgeçemiyorsanız ayete karşı kör kesildiniz demek. Sağır kesildiniz. Bunun anlamı bu.
Miras taksimiyle alakalı konuşuluyor. Nisa suresinin ayetlerini okuyorsunuz. Kendi kafasına göre bildiğini okumaya devam ediyor. Alacağı, vereceği hesabını yapıyor. Medeni hukuk diyor en iyisi. Demese bile şurasında öyle bir his var. Ayet ne ifade etti bunun için? Hiçbir şey ifade etmiyor. Başkalarının kuralları onun için Allah'ın kurallarından çok daha önem ve ağırlık aldı. Allah muhafaza. Onun için mümin Allah'ın ayetleri okunduğunda, Allah söz konusu olduğunda değişim gösterir. Hiçbir şey olmamış gibi davranamaz der Rabbimiz.